Çok enteresan bir özellik var suda. Su donunca hacmi %10 genişler. Genelde bir şey donduğunda ne olur? Hacmi küçülür. Su donunca hacmi %10 genişler. Bak olaya bak, neden böyle? Şimdi düşünün, dışarıda hava eksilere düşmüş. Göllerin, nehirlerin üzerindeki sular donmaya başlar mı? Başlar. Nereden donuyor? Alttan mı üstten mi? Üstten doğuyor. Üstten donma sebebi şu. Su donunca hacmi genişledi mi? Genişledi. Yoğunluğu azaldı. Yoğunluğu azalınca mecbur suyun üstünde kaldı. Soğuk havayla suyun altındaki ilişkiyi kesip suyu artı 4 derecede tuttu. Bu şekilde suyun altında yaşam devam etti. Zıttını düşünelim. Su donunca hacmi %10 küçülseydi bu sefer yoğunluğu artacaktı. Sudan daha ağır olacaktı ve mecburen donmaya suyun altında başlayacaktı. Suyun altında suyu dondurmaya başlarsa o sıcaklığa erişebilmek için havaya gidene kadar donmaya devam edecekti ve denizin, gölün altında canlı diye bir şeyden bahsedemeyecektik. Ya Rab, bu özelliği de mi düşündün? Vallahi bunu da düşünmüş. Ey su, incimat emrini aldığında genişle. Birçok şey dondurun bakın, hacmi ufalıyor. Gel bu suyu dondur, hacmi genişliyor. Neden ya Rab? Semih diye misafiri gelecek. Onun için bunları sunmuş. Bak vallahi adınızı koyun şu işe. Başka türlü manasız kalır. Allah gerçekten keşfedemediğimizin farkındayım. İnşallah kalbimiz açılır. Çok kıymet veriyor bize. Böyle bir sevgi kainatta görülmemiş. Ana baba geç at köşeye. Böyle bir sevgi yok ya. Senin için şu yarattığı detaylara bak.